Hadi.
Benim evim burası değil.
İçeri dedim!
Bir de ayağa mı kapansın istesen?
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Konak benim, ben de karşınızdayım.
Kansa kan. Haydi! Laf, söz bitti!
Baba hele bir dur. Aceleyle bir kan davası daha başlatmayalım.
Onun yüzünden. Bu konak yüzünden. Her şey daha kötü olacak.
Oğlum için Yıldız uygundur. O
Bugün sizlerle Halef, Köklerin Çağrısı dizisini konuşacağız ve özel olarak Aybüke Pusat'ın bu yapımdaki yeni rolünü ele alacağız. Bu videoda şu başlıkları birlikte geçeceğiz. Aybüke'nin oyunculuk yolculuğu, Halef dizisinde canlandırdığı Melek karakteri, dizinin atmosferi ve geleceğe dair olası sahneler. Ayrıca dizinin çekildiği Şanlıurfa ortamı, geleneklerle modernleşme çatışması, aşk üçgeni ve aile sırlarının gerilimi gibi unsurlar üzerine kendi yorumlarımız olacak. Yani kısacası, bir oyuncunun kariyeri üzerinden bir diziyi, bir hikayeyi ve o hikayenin izleyiciye neden hitap ettiğini birlikte değerlendireceğiz. Aybüke'nin oyunculuğunda dikkat çekici bir detay, mimiklerle konuşma, sessizlikle hissettirme yetisi. Melek karakterinde bu özellik çok işlenecek gibi görünüyor. Çünkü Melek, güzelliğiyle dikkat çekiyor ama aynı zamanda gizemli bir yönü var. Serhat'a duyduğu aşk, Yıldız'ın varlığıyla sınanacak. Aybüke sahneleriyle bu gerilimi izleyiciye net aktarabilir. Buna ek olarak, Aybüke'nin bu iş için Şanlıurfa gibi özgün bir mekanda çekim yapması da büyük avantaj. Geleneksel kültür, taş dokular, küçük şehir atmosferi. Tüm bunlar rolün içine işlenince işin dramatik ağırlığı artıyor. Halef, sadece bir aşk dizisi değil, kökleriyle, sırrıyla, mirasıyla uğraşan bir hikaye. Aybüke'nin karakteri, Melek, Serhat ile gizli bir evlilik yapıyor ama sonra Serhat'ın memleketine dönmesi ve Yıldız'ın olması gibi unsurlar devreye giriyor.